Merhaba, Okuyorum Anne'nin bugünkü kitap tavsiyesi Küçük Kâşif Su. Küçük Kâşif Su, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından çıkarılmış. Özellikle günümüzde tüketilebilir, içilebilir su kaynaklarının azaldığı, tükenmekle yüz yüze geldiği bu dönemde su tüketimine çok da dikkat etmemiz gereken zamanda minik meraklı beyinlere gerçekten farklı bir bakış açısı kazandıracak tatlı ve bilgilendirici bir kitap. Haydi gelin kitapta ne anlattığına birlikte bakalım. Küçük Kâşif Su, su nasıl buza ve buhara dönüşür? Yağmur nasıl yağar? Su neden yaşam için çok önemlidir? Su hakkında birbirinden ilginç bilgiler bu kitapta seni bekliyor. Kitabın içeriği ise şöyle. Suyun halleri, yağmurun, suyun nasıl oluştuğu ve su hakkında çeşitli bilgilerle kitabımız son buluyor. Serinin diğer kitapları ise Yapraklar, Böcekler, Taşlar. İlk videomuzda taşları, sonraki videomuzda yaprakları sizler için incelemiştim. Dileyenler bu kitapların linklerini yukarıya bırakacağım. Linke tıklayarak o incelemelere de ulaşabilirler. Minik meraklı beyinler için farklı bir bakış açısı kazandırmak ve onların farkındalığını artırmak istiyorsanız bu kitabı mutlaka onlarla buluşturmalısınız. Okuyacakları şimdiden keyifli okumalar.